Balım Sultan ikinci. Bayezid'in,
Yani Balım Sultan döneminde Bektaşilik Osmanlı tarafından dönüştürüldü mü?
hayır, Balım Sultan Bektaşilik zaten, Balım Sultan Bektaşilik devletti zaten. Devlet Bektaşi'ydi. Bektaşilik de devletti. Padişah bile Bektaşi. Padişahların güvencesi olan, onların saltanat sürmelerini güvence altına alan Yeniçeriler de Bektaşi. Balım Sultan'la ikinci. Bayezid Bektaşiliğe bir düzen getirdi. Yepyeni şeyler getirmedi. Bir düzen getirdi ve devlete iyice bağımlı hale getirdi Bektaşiliği. Yani Bektaşilik uzun dönem Osmanlı Devleti'nin birincil görüşüdür. Ne zamana kadar? Yavuz Sultan Selim'e kadar. Ondan sonra özellikle onun oğlu Sultan Süleyman döneminde ikincil bir yere itildi. Yok edilmedi.
Hmm.
İkincil bir yere itildi.
Ebu Suud'la birlikte.
Ebu Suud kafası, Ebu Suud kafası mesela. Ebu Suud Aleviler için kafirdir ve öldürülmelidir diye fetva veriyor ama Bektaşiler için veremiyor. Nasıl versin?
Peki bu ayrımı nasıl koyuyor bakalım? Yani o zamanlar Alevilik, Bektaşilik böyle keskin hatlarla ayrılmış mıydı ki?
Hayır. Keskin değil de
Yani devletin merkezinde, tam göbeğinde Bektaşilik varken böyle bir fetva, yani bu fetvanın olduğunu biliyorum değil mi?
evet.
Bunda bir şüphe yok.
Yo var, fetvaları var.
E, açık, hatta çok sert fetvalar.
Efendim Şii, evet tabii.
Darül Harp ilan ediliyor Alevi köyleri. E, ama aynı zamanda devletin tam merkezinde Bektaşilik var.
Bektaşilik. O zaman şöyle, Bektaşilik ile İran'da ortaya çıkan, Erdebil'de ortaya çıkan, Erdebil tekkesiyle Safevi, Şeyh Safi'nin, Şeyh Safi'nin, Şeyh Safi'ye aslında Osmanlılar çok hürmet ediyorlardı.
Safevilik.
Ve Osmanlı oraya aynen haca gönderir gibi, sonradan haca gönderir gibi sürre alayları gönderiyordu. Alaylar gönder, yani kervanlar gönderiyordu. Kervanlarla hediye gö- gönderiyorlardı Şeyh Safi tekkesine.
Hmm.
Saygı duyuyorlardı yani. Ama işin içine siyaset girdi. Siyaset ne? Şeyh Safi tekkesinin e, sonraki şeyhi diyelim, İsmail, Şeyh İsmail, Şah ya da Şıh İsmail hem şah oldu hem şeyh oldu.
Hem şeyh oldu.
Ve şahlığının dayanağı olarak da şıhlığını kullandı.
Yani kendisinin şıh olması büyük güç sağlıyordu ona. Ee, bir de şair Türkçe şiirler söylemesi hem İran'daki Türkmenler hem de Anadolu'daki Türkmenler arasında çok büyük bir etki meydana getiriyordu. Ya onun şiirlerini, deyişlerini, nefeslerini okuyan, dinleyen, onun gönderdiği dailerden dinleyen Anadolu Türkmenleri Şah'a gidelim Şah'a diye. Çünkü o daha başka bir şey yani. O daha etkili, hem şıh, daha etkili bir kişi, bir de Türkçe şiir söylüyor. Osmanlı padişahları Farsça şiir <laughs> söylemeye başladığı zaman, daha çok Farsçayı seçtikleri zaman, üstelik de bir süre sonra kullandıkları Türkçe de yüzde büyük kısmı Farsça olan bir Türkçe haline geliyor ama söz gelimi Şah İsmail diyor ki vardım kırklar meclisine, gel bre hey can dediler, İzzet ile selam verdim, gel otur meydan dediler. Kırkların gönlü uludur, yerlerinden yer verdiler, ortaya sofra serdiler, parmağını ban dediler. Şahatayım nedir halin, hakka yönel kaldır elin, kese gör gıybetten dilin, olasın sultan. Tam öz Türkçe. Bunu söylüyor, tam Türkmen'e hitap ediyor filan.
Siz okuyunca da ayrı bir güzel oluyor bakalım.
Dolayısıyla <laughs> öyle mi?
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Ve evet, bir gececik bizim ile olası mihman dediler filan. Şimdi e, bu siyaset planına şöyle aktarılıyor. Yani tamam bunlar Bektaş olabilir ama bu başka bir enerji, başka bir erk, başka bir güç geliyor. O da Şah İsmail'in fırtınalı ruhundan gelen fırtınalar esiyor. Etkiliyor yani. Dolayısıyla e,
Ve Osmanlı için, Osmanlı'nın tımar sistemi için en önemli şey, yani insan gidiyor öbür tarafa.
tehlike öbür tarafa gidiyor ve onun yandaşı oluyor. Dolayısıyla Selim'e ideoloji lazımdı. İdeolojisi bir de gitti Mısır'ı aldı. Mısır'ı almak demek sadece Mısır almak değil. Hicaz'ı aldı. Mekke, Medine falan hep oralar Mısır, Mısır'a bağlıydı zaten. Yani Arapları Memlükler, Türk Memlükler yönetiyordu. Bu gitti ellerinden aldı. Hilafeti aldı. Hilafeti alınca hilafetin resmi mezhebi olan Sünniliği aldı. Dört mezhepli e, Sünnilik icat edilmişti. Yani tarihi derinlemesine bilmeyenler sanki Sünnilik hep baştan beri var zannederler. Halbuki bu dört mezhep arasındaki savaşları önlemek için Memlükler pratik bir yol buldular. Siz dört hak mezhepsiniz dediler. Ehl-i sünnet vel cemaatsınız dediler. Diğerleri Şii, Rafızı filan dediler. Yani yoksa mesela Hanbelilerle Şafiler arasında Bağdat'ta günde yetmiş kişinin öldüğü savaşlar oluyordu.
Ne Sünniliğiymiş yani. Bu Sünniliği getirdi. Bu Sünniliği getirdi, Eş'ariliği getirdi.
Safevilerin önünü kesebilmek için diyorsunuz bunda.
Önünü kesebilmek için bir, ele geçirdiği Arapları kendisine bağlamak için iki. Bir taşla iki kuş vuruyor Sultan Selim.
Şundan da olabilir mi e, kıymetli bakanım? O döneme kadar tabanı Alevi e, olsa bile, Şii meşrep e, inançlara sahip bir halka sahip olsa bile bütün devletler aşağı yukarı genelde Sünni yönetim, yani müderrisleriyle, kadılarıyla, hukuk sistemiyle vesaire Sünni yönetimleri e, genelde kullanmışlar. Daha kolay geliyor. Yani bir Şiiyim dediğinde baştan sona değiştirmen lazım. Şah İsmail'in radikal değişimi de bu olsa gerek.
Evet, Şah İsmail tabii radikal olarak. Ya ilginçtir.
Yani zor olanı yapmış.
Zor olanı yaptı ve çok ilginçtir. İran'da çoğunluk Sünniydi. Halkın çoğunluğu Sünniydi. Türkiye'de de halkın çoğunluğu Aleviydi. İki Türk Hakanı Şah İsmail zorla İran'ı Şiileştirdi. Aslında Alevileştirdi, oğlu ve torunu Şiileştirdi.
Ama Şah İsmail döneminde Şiileştirilen İran'ın, bugünkü İran'ın Farsların daha çok yaşadığı bölgelerini kastediyorsunuz değil mi?
Şah İsmail Şii değildir, Alevidir. Evet. Yani
Yani Tebriz, Erdebil e, yahut bugünkü Azerbaycan.
hayır, diğer bölgelerde Sünni devletler vardı. Sünniydi yani bakınız. E, yani Sünniliğin kaynaklarından, beslenme kaynaklarından çoğuna bakın. İmam-ı Gazali Fars'tır. Efendim İmam-ı Azam Ebu Hanife denilen kişi Fars'tır. Türk der bizimkiler de değildir. Fars'tır bence. Belki de Türk ama İranlıdır. Yani İran, İran e, Sünniliğe çok e, kaynaklık etmiş kişilerin yetiştiği bir iklimdir. Ama Şah İsmail Alevileştirdi. Alevileştirdi, Şiileştirdi. Peki Alevilikle Şiilik arasındaki farkı nasıl görüyorum diye kendi kendime sorsam, şöyle, Alevilik tasavvufu Şiiliktir, Şiilik fıkhi Aleviliktir. Hmm. Yani Şah İsmail'de fıkıh falan önemsizdi.